Mesele sadece Trabzonspor Fenerbahçe maçında sahaya atlayan taraftarlar ya da yaşanan olaylar değil. Ali Bey'in iki Nisan'a götürme sebebi nedir? Asıl olay orada kaynaklanıyor. Fenerbahçe diyor ki benim güvenliğim neden sağlanamıyor gittiğim yerlerde? iki bin altıda on altı dakika maç uzadı, maç neden tatil edilmedi? Benim şampiyonluğum benim elimden o on altı dakikalık uzatmanın içerisinde değil, öncesinde yaşananlarla elimden alındı diyor. Sulu derbide neden kardeşim tatil etmediniz? Ben oraya şampiyon çıktım. Bundan dolayı mı göz yumdunuz? Neden diyor üç Temmuz operasyonu bana yapıldı? Niye hiçbir kulüp herhangi bir şekilde böyle bir şey yaşamamışken ben yaşadım diyor. Neden iki bin on dörtte tam şampiyon oldum? Kafamı yeniden üç Temmuz'un ardından kaldırmak üzereyken niye iki bin on beşte benim otobüsüm kurşunlandı? Niye ben takım halinde teknik direktörlerimle birlikte ölümden döndüm diyor. Riyad'daki Süper Kupa mücadelesinde iki kulüp, federasyon, herkes, bakanlık bu işle ilgili olarak ortak karar almışken neden diyor ben bu işin sanki sorumlusuymuşum gibi, Türkiye'deki olayların her birini, her şeyi ben karıştırıyormuşum gibi Ankara'ya bu mesaj veriliyor, kamuoyunda bu tartışılıyor, medyada bazı isimler bu konuyla ilgili olarak Ali Koç'u suçluyor, Fenerbahçe'yi suçluyor. iki Nisan'daki genel kurul sebebi Trabzonspor Fenerbahçe maçında sahaya atlayan taraftarlar değil. Kadıköy'de de atılmadı mı su? İnönü'nde de atılmadı mı? Ali Sami Yen'de de atılmadı mı? Atıldı. Ama hiçbiri Fenerbahçe'nin başına geldiği bu milat olayları gibi gelmedi. Vermiş olduğum örnekler bu kulüplerin arasında hangisinin başına geldi? Bir tane örnek verebilir misiniz Türkiye'de? Veremeyiz. Bunların hepsi Fenerbahçe'nin başına geldi. Ve Fenerbahçe diyor ki geldi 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 ve ben hep sorguladım neden hep bana, neden hep bana ve ben bunun cevabını alamadım diyor. Cevabını alamadığım noktada demek ki ben artık dışlanmışım. Ben artık burada mücadele etme ihtiyacı hissetmiyorum diyor. Ve bunu kongre üyelerine soracağım diyor. Özet bu.